Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar. Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bir ara böyle Brawl Stars'ın hileli olanı yüklemiştim. Onu çekmiştim. İşte şu an bu gerçek olanı yaptım. Size hemen karakterlerimi göstereyim. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Gerçek olan. Şimdi bir bakalım. Arkadaşlar Taran var, Jack'im var, Carl'ım var, Dale'ım var, Josam var, Poco'm var, Barley'im var, El Primo var, Dynamike'ım var, Brock'um var, Jesse'm var, Bull var, Shelly'm var, Nita var, Colt var. Arkadaşlar 15 tane karakteri var. Hepsini size gösterdim. Şimdi arkadaşlar videoya devam edebiliriz. Arkadaşlar şu sonraki gündeki hediyede kaçıncı günündeydik bir bakayım. Yarın 7. güne geçiyoruz. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'a girdim. Kostüm aldım yani Dale'ım. 15. günde de bunlar gelecek. Şuna ya Griff'i seçeceğiz ya da Edgar'ı seçeceğiz. Arkadaşlar ben Edgar'ı seçeceğim. O Edgar daha güçlü Griff'ten bence. Öyle düşünüyorum. Edgar'ı seçeceğim ben. Arkadaşlar 15. gün olduğunda bunun videosu gelecek. Yani Edgar'ı alacağız. Yani güzel olacak. Şimdi 12. sezondayız arkadaşlar. Yeni sezon falan çıktı. Yani çıkalı bir 22, bir 23 gün falan oldu. 23 gün önce geldi bu sezon. Arkadaşlar ben zaten bunu bir 20 gün önce yüklemiştim. Bir bunu birkaç gün oldu. Arkadaşlar bir 9 güne yakın yükledim bu oyunu. 10 gün falan oldu yükleyeli. Baya ben bu oyunu sevdim, baya baya sevdim. Yani güzel bir oyun. Zaten eskiden de oynamıştım bu Brawl Stars'ı. Brawl Stars ne kadar gelişti arkadaşlar, değil mi? Böyle bayağı gelişti. Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar bizim kulübümüz şu, benim kulübüm şu, birinci Galatasaray kulübü. Onu kulübüyüm. Şu 8 kupayı da hepsi ben kastım. Hiçbirisi kasmadı, sadece ben kastım. Ben onlara kazandırdım bunları. Burada meşazlaşmıştık falan filan. Böyle işte.
Bir daha şu atlarda bir şey, şu kayalarda bir şey var mı bakayım. Bakayım. Yok galiba, evet. Şimdi arkadaşlar oyuna girebiliriz. Hangi oyun modunu seçsem diye düşünüyorum. Ben tek hatta düelloyu seçeyim. Düello oynayacağım. Dur şunu değiştirelim ben. Çünkü iki savaşçı kabul etmiyor. Tara seçeyim. Tamam uygundu. Girelim. Arkadaşlar bunu kazanmam gerekiyor. O 2200 kupada savaş kutusu var. Bakalım aksesuar mı çıkacak, karakter mi çıkacak ya da hiçbir şey çıkmayacak mı? Göreceğiz. Dur Allah, sen ne hızlı başladın? Allah, ben sana yenilmem. Oh be. Yenilseydim kendime gülerdim. Shelly'e yenilme şansım var. Shelly'e yenilebilirim. Yani Shelly güçlü. Allah, canımız da gitti baya. Ama Shelly'e bir vursaydım ölecekti. İnşallah şu Shelly'yi yeneyim. Yani en güçlü karakter şu anda değil. Shelly gelsin yanıma, direkt keseceğim onu. Beklesene. Şu ultim dolsun. Ultimle bir basacağım ona. Görsün. Aha. Ölüm günü bugündür Shelly. Allah! Ulan öldük ve bizim ölüm günümüzmüş. Shelly bize onu öğretti bugün. Dur dur dur. Şuraya saklan. Ya bu Shelly beni keser ya. Tarayla keser beni. Gel. Allah gelme gelme, tamam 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 tamam. Gazı öldük. Ya bu Shelly de ne güçlüymüş be. Dur dur şimdi sorarım ben ona. Shelly. Hop. Gel gel gel. Gel. Gel sen. Gel sen, ben seni keseceğim. Çok gıcık oldum sana. Gel. Onun adı ne? Bir bakayım. Hah, yendim onu. Dale'ı yendi, Tara'yı yendi, Carl'ı yenemedi. Bu ne ya? Carl'ı yenemez misin Shelly? Tamam, Jackie'yi rahat yeniyor. Ay Allah! Allah Shelly'yi rahat, Shelly diyorum. Jackie'yi rahat yeneriz dedim. Jackie şov yaptı bize. Allah dur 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 dur. Dönerek kaçacağım, dönerek.
Gülüyor bak bak. Bunun adı saçma sapan bir şey. Rastgele bir isim. Evet, Jacky bizi yendi. Maalesef ki. Kaç kupamız gitti? 3. Yani 3 gitti, fazla değil de. Ama biraz zarar ettik. Arkadaşlar şimdi ben dükkanda bir kostüm almayı planlıyorum. Yıldız jetonuyla. Yıldız jetonuyla bir karakter alacağım. Arkadaşlar şu elmasım yetseydi alacaktım buradan bir tane özel teklif. Bakayım, burada bir tane kostüm almak istiyorum. Şu büyücü bardağı almak isteyim de 2500 yıldızmış. Şu haydut kolta da yani değmez, onu almak istemiyorum. Ben içerik üreticisine girmedik. Arkadaşlar ben yorumlarda bir tane içerik üreticisi bir kod yazın. Ben de onu giyeceğim arkadaşlar. Ben onu giyeceğim de. Neyse. Şimdi tek hesaplaşmaya şey yapayım. Şimdi arkadaşlar hangi karakteri alsam diye düşünüyorum. Ben hangi karakteri alsam acaba? En düşük kupalı olanı alacağım. Galiba Dynamike. Evet, Dynamike alayım. Dynamike yeni çıkmıştı bana. Yani bir dün falan, dün çıktı. Arkadaşlar kupa kasmaya devam ediyorum. Böyle karakterleri çıkarmaya çalışıyorum. Daha süper enderleri bitirmedim. Sadece şey kaldı. Yuko'yla Penny, evet. Yuko'yla Penny kaldı. Onları da çıkarttığımda destansçı savaşçılara geçiyorum. Barley'i alayım herhalde. Herhalde alayım, evet aldım. Arkadaşlar video çektiğimden dolayı Brawl Stars böyle kasıyor. Galiba ağırlık yapıyor diye düşündüm de. Video çekmiyorken yani kasmıyor. Normal gidiyor. Bak bak değil var orada. Bombacı mülayim. Ben bombacı mülayim. Dur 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 dur. Bombacı mülayim. Değmedi. Ultiyi de boşa attık. Arkadaşlar ben büyük ihtimal ikinci olacağım. Yani birinci olacağıma hiç inanmıyorum doğrusu. Ya da üçüncü olacağım.
Evet, galiba ikinci olacağım. Tahminen yani birinci olmak isterim. Burada bayağı kastım. Ama birinci olma şansım da yani yüksek gibi bir şey. Son adam da buymuş. Diyorum ben ikinci, üçüncü olacağım. Birinci olduk arkadaşlar. Çok güzel, böyle devam edelim. Şimdi buradan bu yapısa bir girelim. Mega kutu nerede bu bakayım? O 3 kademe sonra verecek bana. İnşallah arkadaşlar bu mega kutuda 8 yazsa 8 yazma şansı yok. 8 yazmazsa 7 yazsın, 6 yazsın. Ama aksesuar vermesin. Sadece Dale'ın aksesuarı bir tane var. Şu ayında Dale'ın aksesuarını alırsa bir gün kutu açmayacağım. Bu kutuyu açmayacağım bir gün arkadaşlar çıkarsa. Ya yarın aksesuar çıkabilir. Yarın bunun şeyini verecek. Dale'ın aksesuarını verecek. Dale'ın aksesuarı bende bir tane vardı. Dur size göstereyim arkadaşlar hemen şurada. Şimdi bir tane var bu aksesuar yani verecek. O bir aksesuar atacak. Yani aksesuar vermez yani. Aksesuarı tamamladım. Yıldız gücü de vermez. Daha geçmedik. Yani eğer karakter ya verir ya da boş çıkar yani. Yani yıldız güçleri falan öyle bir şey verir. Şimdi yeni karakterler gelmişti oyuna arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Brawl Stars oynayanlar bilir, oynamayanlar yani bilmez. Arkadaşlar izleyin bu videoyu. Yani like atın, abone olmayı da unutmayın. Like atın, abone olun. Like atın, abone olun. Hadi arkadaşlar bekliyorum. Bu serilerin de devamı gelmesi için lütfen bu videoya 50 like gelsin. Evet arkadaşlar. Bu videoya 50 like gelirse bu serinin devamı gelir. Abone olmayı da unutmayın. Değil mi? Evet. Arkadaşlar abone olun, like atın, bari bir şans gelir. Yani bu sırada kutu açtığımda bir şans gelir. Danimarka'da söylüyoruz. Gelir değil mi? Evet gelir diyor. Şimdi arkadaşlar bir son el daha yapayım, videoyu bitireceğim. Yani bir 10 dakikalık falan çekmeyi düşünüyordum. Eğer 50 dakika gelirse bir 20-25 dakikalık videosunu çekeyim bunu. Şimdi oyuna girelim.
Şimdi girdik. Şimdi gençler birinci olmamız gerekiyor. Birinci olmamız gerekiyor. Yani ben birinci olmayı seviyorum arkadaşlar. Bekle, şunun üstüne atabilir miyim? Evet attım. Dur dur, ben bunun üstüne çıkacağım arkadaşlar. Ben bunun üstüne çıkacağım. Dur dur. Dur. Zıplamadı. Dur zıplamadı. Dur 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 dur. Bombaydı mülayim. Gel buraya Primo, Primo. Sıkıştın orada, benden kurtulamazsın. Allah. Dur dur, değil miydi Karla? Dur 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 Karla. Allah. Lan gülüyor bak, gülüyor ya bu. Ya burada bu ayı mı oynatıyoruz ya? Vurma dur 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 lütfen lütfen. Değil mi vurmayacaksın, değil mi vurmayacaksın? Evet. Karla akıllı akıllı dedik ya. Ya akıllı dedik ya. Allah akıllı dedik ya. Üstüne 7 kupayı da attık arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay, video bitiyorum. 50 like gelirse dediğim gibi bu serinin devamı gelir. Hoşça kalın ve bay bay.